Aklım hafsalam almıyor İlyas. Aklım hafsalam almıyor, olacak iş değil. Ya aynı adam değil mi? Geldi burada kepçelerle bizim bahçemizi deşti, kazdı. Bizi bütün gelinciklere rezil etti. Bize katil muamelesi yaptı. Ya aynı adam bizi alıp mapusa soktu ailecek. Nasıl yapar bunu ya? Bu kızın hiçbir onur namusu kalmamış İlyas. Biz bu kıza hiçbir halt öğretememişiz. Ben hiçbir analık yapamamışım buna. Ben bir şey öğretememişim İlyas ya.
Yazıklar olsun sana Efsun. Yazıklar olsun.
Ben sana ne dedim Nuran?
Ne dedin abla?
O kızdan her şey beklenir demedim mi? Herkesten önce esas sen güvenmeyecektin o Efsun'a.
İnsan kendi evladına güvenemeyecekse bu dünyada kime güvenecek be abla ya?
Eh, o zaman sen de her şeye hazırlıklı olacaksın Nuran. O Efsun var ya o Efsun. O polisle işbirliği yapıp seni satar bile.
İsmail de iyi bir insan yani şey yaptı, yardımcı oldu.
Kız adam koskoca cinayet büro amiri. Ne vakit İsmail oldu. O İsmail dediğin adam Yusuf değil mi? Mezarının bir metre ötesinde duruyor şimdi dışarıda.
Kötü mü oldu kız? Polisten tanışımız oldu. Böylece kendimize torpil şey edebileceğiz yani.
Yeni bir olay mı oldu? Onu merak ettiğimden şey ettim.
Yok. Bakın Nuran Hanım, ben Efsun'a dedesini bulacağıma söz verdim.
Ne malum, belki de çoktan satmıştır. Belki de ondandır bütün bu baskınlar, aramalar. Bir düşün Nuran. Ya o ikisi gelip sinsice Mefta'yı o çukurdan çıkardılarsa? Ha? Götürüp başka bir yere gömdülerse? Sonra da bütün suçları bir senin üstüne yağarlarsa? Allah, Efsun bütün bu işlerden paçasını sıyırmanın bir yolunu bulacak. Sen bunu bir düşün Nuran. Sen bunu bir düşün.
Abi, niye açık bu kapı? Anne!
Anne! Anne! Anneciğim abi bak yaşıyor mu?
Evet.
Anne. Anne.
Anne.
Anne.
Evet. Abi bak yaşıyor mu? Anne. Anneciğim.
Anne geldik, buradayız, merak etme. Ne oldu anne?
Hırsız. Hırsız. Hırsız mı?
Tamam, tamam.
Hırsızlar.
Beyza neredesiniz?
Adile Hanım!
Tamam, tamam anne.
Hırsız.
Tamam, tamam.
Hırsızlar.
Tamam anne, buradayız.
Anne bir yerine bir şey oldu mu?
Anne merak etme. Geldik. Yukarıya. Her yere girmişler. Bütün odaları dağıtmışlar.
Ya neredesiniz siz?
Oğlum ara! Ambulansı ara, hemen ara!
Fulya, polisi ara!
Hırsız. Hırsızlar. Annem.
Tamam anne. Tamam.
Yüzlerini görmedim ben. Böyle maske gibi bir şey vardı. Hiç anlayamadım yani sonra. Bir sprey gibi bir şey sıktılar. Bayılmışız biz. Ay.
Sakin ol. Ne olur. Geçti.
Memur bey, bu hırsızlık olayı ilk defa yaşanmıyor. Biz kısa bir süre önce yine yaşadık. Ve hiçbir şey çözülemedi. Bulamadınız. Annem, annemi ne halde bulduk biz? Nelerimizi çalmışlar. Lütfen bu işi bir an önce çözebilir misiniz? Kimse bunun suçlusu bulunsun, cezasını çeksin lütfen.
Elimizden geleni yapacağız hanımefendi.
Hülya'cığım tamam istersen sakin ol artık ha. Bak yani ne geliyorsa ellerinden yapıyor memur beyler.
Sakin olamıyorum Fulya'cığım. Neden biliyor musun? Çünkü biz aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyoruz. Ve hiç kimse bir çözüm bulmuyor.
Ay babacığım ne oluyor?
Polisler inceliyorlar daha. Henüz bir şey yok tabii ki.
Aa, çantalara falan bak. Böyle N B A gibisinden ha. Ne yaparlarsa yapsınlar ya. Bir kere bir gerildik yani. Vallahi ben çok fena oldum ya. Elim ayağım kolum titriyor yani her yerlerim. Bu babaannesi olan olay beni de çok sarstı ya. Bir de babacığım yani bu kadının yaşadıkları bir değil iki değil yani ne tramvaylar geçti yani bu kadından. Baksana şoktan ağzı burnu birbirine girmiş, tövbe yarabbim.
Evin bütün güvenlik sistemini değiştiriyoruz. En iyisini yapacağım, merak etmeyin. Bundan sonra buraya kimse giremeyecek.
İnşallah babacığım ya, inşallah bir daha böyle bir şey olmaz yani. Ben şimdi kafa açmayayım, kahvaltı mahvaltı zaten herkesin derdi başından aşmış, işlerim var. Gideyim ben kahvaltımı dışarıda bir şey atıştırırım, tamam.
Tamam kızım. Aklın burada kalmasın, olur mu?
Tamam babacığım, tamam. Hadi selametle, çok geçmiş olsun. Beyzoş. Ay kurban olurum senin gözyaşına.
Tamam. Tamam. Daha fazla üzme kendini.
Mehmetciğim. Yani istemiyorsan bugün görmeye gitmeyelim Esma'yı. Bak zaten ortalıkta karışık.
Burada kalsak da yapabileceğimiz bir şey yok zaten. En azından o çocuğu bekletmeyelim.
Tamam.
Ben Ateş'i arayayım. Ateş, biz birazdan yola çıkacağız. Orada buluşalım, olur mu? Tamam. Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.